Arkadaşlar az önce videoyu yaptım ama çok ses oldu, orayı keseceğim galiba. Çünkü abimden öğrenirim. Neyse. Lan ne oluyor, ne oluyor? Allah'ım ya Rabbim ya. Menü. Bot. Benim botum vardı çünkü. Sürenden buydu değil mi? Yani sıkıntı yok. <laughs> Tam gidiyor, sıkıntı yok. Drift drift tutuyor ama. Arkadaşlar ben ilk videomdayım. İnşallah bir 10 like atarsınız ya. 10 like. Çok bir şey değil galiba. Arkadaşlar Camaro spawn ettim. Driver mı? Ben süren olacağım. Ama suçlu olduğum için benim şimdi yerler soymam lazım. Neyse. Oyunu da çok iyi bilmiyorum yani. İnşallah buraya tırmanabiliyordur. Tırmanamıyor, yürüyeceğiz. O ne lan? Yuh. Ama çok oynamış ya. Oyunu daha yeni başladım. İnşallah bir şey yapmazlar. Arkadaşlar neyse söyleyeyim. Yeter. Facecam'in ne zaman olacağını söyleyecektim de vazgeçtim sonra. İnşallah kapalı değildir ya bura. Kapalıysa da kötü olur zaten. Allah'ım ya. Kapalı. Yok aga. Bir dakika. Eski bug'la geçebilir miyiz şuradan? Yok. Burada işe yaramıyor. Şimdi kapatayım da.
Lan beni kapamıyor. Ben niye yürüyorum? Benim Camaro neyse benim Camaro'm var ya. Ben niye yürüyorum? Yoktur değil mi? Ya araba da çok kötü ya. Hiçbir şey yapamıyor. Ay çıkır çıkır. Hız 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 oldum. Ha. Ya Allah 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 Allah. Çıktım çıktım çıktım. Düşüyorum düşüyorum. Ya yemin ederim bu ne ya? Ah. Vurduk lan kafayı. Ah. Acıdı lan. Öf çok acıyor. İnşallah bir daha vurmayız.
Evet.
Ya bu ne? En iyisi yürümek ya. Ben gidiyorum. Bir dakika, burada araba en mantıklısı. Camaro'muzu hemen çıkartalım. Şekilde zaten. Driver. Gidiyoruz. Bir dakika bir dakika. Kamerayı düz çevireyim. Kameraya göre de gidiyor çünkü. Lan Allah'ım ya. Ben en iyisi yürüyeyim. Allah Allah. Arkadaşlar. Biraz garip ya. Arkadaşlar video kapanış yapacağım da ben video kesmeyi bilmiyorum. Böyle yapsam bir şey olmaz değil mi? Tamam. Camaro. Koyulur musun? Camaro. Camaro oraya gidiyormuş. Hı. Tamam. Evet arkadaşlar. İlk videomuzun da burada sonuna geldik. Hepinizi izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Eğer bu videoyu izlediysen sen kralsın ve abone ol, like at, bildirimleri de açmayı unutma. Hadi bay bay.